7 Eylül 2025'te Dünya, Ay'ın dünyanın gölgesinin ardında kaybolmasını izledi. Ancak gökyüzü gözlemcilerini asıl şaşırtan şey birkaç dakika sonra geldi. Gökyüzü ufuktan ufka neon yeşile büründü. Amatör astronomlar imkansız bir şekilde parlak zümrüt yeşiline dönüşen buz mavisi bir kuyruklu yıldızı yakaladılar ve bu renk tutulma sona erdikten sonra bile gecede asılı kaldı. Forumlar kaosa sürüklenirken profesyoneller cevap aramak için seferber oldu. 3I Atlas'ın geldiği gece böyle başladı. Mars'ı 90 km hızla geçen 3. yıldızlar arası ziyaretçimiz, dünyadaki hiçbir teleskobun hazır olmadığı gizemlerle geldi. Başka bir yıldız sisteminden gelen bir kuyruklu yıldız, bilimin tam olarak açıklayamadığı bir renkle gökyüzümüzü neden boyasın ki? Tutulmadan saatler sonra Buenos Aires, Nairobi ve Lizbon'un eteklerindeki arka bahçe teleskoplarından ilk görüntüler gelmeye başladı. Ham karelerde gölgeli gökyüzünü kesen soluk mavi bir çizgi vardı. Rengi, ay dünyanın gölgesinden kurtulsa bile solmayı reddeden doygun bir yeşile dönüşüyordu. Sao Paulo'da ödünç alınmış bir DSLR ile bir öğrenci, 10 saniyelik pozlamalarda renk değişimini yakaladı. 0318 UTC'ye sabitlenmiş zaman damgaları amatör sohbetlerdeki ani artışla örtüşüyordu. Tutulmadan sonra bu yeşil tonunu hiç görmemiştim. Renk, hız, yerel değil diye bağırıyor. Cape Town'da emekli bir mühendis, 6 inçlik bir Newton teleskopuyla cismin açısal hareketini kaydetti ve hızın o kadar yüksek olduğunu not etti ki, çekimler arasındaki birkaç dakika bile yıldız alanına karşı net bir yer değiştirme gösteriyordu. Kuyruklu yıldızın görünür hareketi, saatte neredeyse çeyrek derece, bilinen herhangi bir güneş sistemi ziyaretçisi için beklentilere meydan okuyordu. Avrupa'da gözlemciler kalıcı zümrüt parıltısı hakkında notları karşılaştırdılar, filtreler ve kalibrasyon üzerine tartıştılar, ancak ham veriler aynı hikayeyi anlatıyordu. Yeşil, şehir ışıkları altında yıkanmayı veya ayın dönüşüyle solmayı reddediyordu. Takip eden saatlerde forum başlıkları yüklemelerle dolup taştı. Yığılmış görüntüler, spektral izler, elle çizilmiş taslaklar. Meta veriler akın etti. Koordinatlar, pozlama süreleri, filtre bantları. Kırsal Türkiye'de bir öğretmen, renk geçişini kare kare yakalayan bir zaman atlamalı video yayınladı. Fas'ta bir lise kulübü ise kuyruklu yıldızın konum kaymasını arka plan yıldızlarına karşı ölçerek baş döndürücü hızını doğruladı. Şafak'ta kanıt küresel ve inkar edilemezdi.
Cismin rengi ve hızı, yaşayan bellekteki hiçbir kuyruklu yıldıza benzemiyordu. Genellikle hemfikir olmakta yavaş olan amatör ağlar, tek bir sonuçta birleşti. Bu sıradan bir ziyaretçi değildi. Hala sessiz olan dünyanın profesyonelleri, görmezden gelemeyecekleri bir veri seliyle karşı karşıya kalmak üzereydi. 7 UTC'ye kadar gökyüzünün yeşile döndüğü gece ifadesi zaten bir hashtag olmuştu. Dünyanın teleskopları, arka bahçe düzeneklerinden 10 metrelik devlere kadar artık tek bir hızlı hareket eden yeşil ziyaretçiye yönelmişti. Halkın merakından bilimsel aciliyete geçiş tamamlanmıştı. Saat işliyordu ve her dakika önemliydi. 1 Temmuz 2025'te Atlas Kontrol Odası'nda Cerro Tololo'dan gelen ilk veri düşüşü tanıdık bir senaryoyu tetikledi. Tespiti yörünge çözücüden geçir, bilinen asteroidleri kontrol et, sıra dışı olan her şeyi işaretle. Ancak yazılım takıldı. Kapalı bir eliptik yörünge uydurmaya yönelik her girişim, yerleşmeyi reddeden kalıntılar verdi. Sayılar geri dönmeyen, güneşe ait olmayan bir yolu işaret ediyordu. Eksantriklik birden büyük. Hiperbolik. Sadece istatistiksel bir tesadüf değil, matematiksel bir duvar. Küçük bir analist ekibi ekranın etrafında toplandı ve her ayarlamayla kalıntıların yükselişini izledi. Standart protokoller beklemeyi gerektiriyordu. Daha fazla veri toplayın, sahte bir tespiti ekarte edin, doğrulama hattını yanlış alarmlarla tıkamaktan kaçının. Ancak cismin görünür hızı ve yörüngesi modeli bozmaya devam etti. 03.14 UTC'deki bir günlük girişi rahatsızlığı yakaladı. Eğer bu gerçekse, yıldızlar arası. Değilse dünyanın zamanını boşa harcıyoruz. Oumuamua'nın keşfindeki paniği hatırlayan bir analist, yükseltme için bastırdı. Küçük gezegen merkezi acil bir notla işaretlendi. Uyum kapalı, eksantriklik birden büyük. Olası ISO adayı. Kontrol odasındaki tartışma temkinlilikten hesaplamaya döndü. Takip imkansız hale gelene kadar kaç saat var? Kaybedilen her dakika daralayan bir pencere anlamına geliyordu. 05'i UTC'ye kadar ekip bir bütün olarak hareket etti ve küresel dağıtım için uyarıyı hazırladı. Yıldızlar arası bayrağı kaldırıldı. Tarihte üçüncü kez yazılım yörüngeyi güneşe bağlayamadı. Küçük gezegen merkezi uyarısı 1 Temmuz 2023'te cismin geçici tanımlamasıyla damgalanmış ve bir uyarıyla yayınlandı. Yörünge uyumu başarısız. Eksantriklik birin üzerinde. Giden hız sınırsız. Saatler içinde cisim resmi bir isim aldı, 3I Atlas, Oumuamua ve Borisov'dan sonra üçüncü onaylanmış yıldızlar arası cisim.
Veri tabloları hikayeyi sayılarla anlattı. Keşifte 3I Atlas zaten 60 km hızla hareket ediyordu ve yörünge modelleri günberi hızının 98 km/s'ye yakın olacağını öngördü. Bu, Dünya ile Ay arasındaki mesafeyi sadece bir saatin biraz üzerinde geçmeye yetecek kadar hızlı, herhangi bir sonda, roket veya planlı durdurucu aracın erişiminin çok ötesinde. Yıllarca varsayımsal güneş dışı ziyaretçileri modelleyen yörünge dinamiği uzmanları, kalıntıların gerçek zamanlı olarak yükselişini izledi. Hiperbolik yol netti. Bu tek seferlik bir geçişti, asla tekrarlanmayacak kozmik bir uğramaydı. Resmi genelgeler aktı, G ile de çıtası olarak yeniden sınıflandırıldı, yıldızlar arası olarak işaretlendi ve Güneş sistemine izinsiz girenlerin kısa, seçkin listesine eklendi. Müdahale imkansızlığı hızla yerleşti. Mevcut hiçbir misyon, en hızlı güneş yelkeni konseptleri bile hız veya yörüngeyle eşleşmeyi umamıyordu. Mars'a en yakın yaklaşmanın 3 Ekim 2025'te neredeyse 29 milyon kilometrede olması planlanmışken, yerinde çalışma penceresi neredeyse yok oluyordu. Bir zamanlar formalite olan bildirim süreci artık uzaktan gözlemler için küresel bir karmaşayı tetikledi. 3I Atlas sonsuza dek kaybolmadan önce her teleskop, her spektrograf, mevcut her göz gerekiyordu. La Palma ve Gemini South'tan spektrograflar şafaktan önce akışa başladı. Ham çıktıları, kayıttaki neredeyse her kuyruklu yıldızdaki klasik yeşil parıltının ardındaki molekül olan C2'nin tanıdık parmak izini arayan gaz fazı analistleri tarafından tarandı. Ancak veriler farklı bir hikaye anlattı. 5.16 ve 1.63 cm civarındaki keskin Swan bantları yerine yeşil bölge geniş, özelliksiz bir platoyla domineydi. Satır satır beklenen dikarbon imzası yoktu. Kızılötesi taramalar başka bir sürpriz ekledi. Karbondioksit, su değil, diğerlerinin üzerinde yükseliyordu. CO2, H2O'dan 8 kat fazlaydı. İç güneş sisteminden hiçbir kuyruklu yıldızda görülmeyen bir oran. Olağan su kaynaklı kimya baş aşağı dönmüştü. Bazen mavi-yeşil tonları artıran bir molekül olan siyanogen mütevazı miktarlarda göründü. Karbonil sülfür zar zor kaydedildi. İkisi de yeşil emisyonun yoğunluğunu veya kalıcılığını açıklayamadı. Kontrol odalarında uzmanlar gerçek zamanlı olarak hipotezleri değiştirdiler. Bazıları toz saçılmasına işaret etti. Ancak polarimetri basit bir açıklamaya karşı çıktı.
Diğerleri nadir radikaller ve egzotik uçucu bileşikler listelerinden geçti ancak hiçbiri gözlenen renkle eşleşmedi. C2'nin yokluğu anomalinin kalbinde kimya şeklinde bir delik bıraktı. Şimdilik tek kesinlik 3I Atlas'ın renk kurallarını yeniden yazdığıydı. Yeşil parıltı gerçekti, inkar edilemezdi ve her standart ölçüye göre açıklanamıyordu. Dünyanın en büyük teleskoplarından gelen spektrograflar beklenmedik bir imzayla ışıldamaya başladı. 20'den fazla belirgin nikel çizgisi, birkaçı mor ötesinde, hepsi şüpheye yer bırakmayan bir keskinlikle öne çıkıyordu. Herhangi bir kuyruklu yıldızın metal emisyonunda genellikle ortak olan demir zar zor kaydedildi. Bir avuç zayıf çizgi, bazıları tespit eşiğinin tam üzerinde, çoğu tamamen eksik. Oran o kadar dengesizdi ki bazı karelerde nikel, demirden 50 kat veya daha fazla parlıyordu. Kuyruklu yıldız kimyagerleri için bu, başka bir dünyadan gelen kimyasal bir parmak iziydi. Bazıları hala gece boyunca kriyojenik oda deneyleri yürüten laboratuvar ekipleri spektrayı eşleştirmek için seferber oldu. Herhangi bir güneş sistemi kuyruklu yıldızından daha soğuk sıcaklıklarda uçucu olan nikel karboniller önde gelen şüphelili oldu. Laboratuvarda bu bileşikler 121 derecede süblimleşebilir. Ancak derin yıldızlar arası karanlıkta milyarlarca yıl boyunca bekleyebilirler. Salınımı tetikleyecek kadar yakından geçecek bir güneşi bekleyerek. Demir ise silikatlar veya ağır tanelere kilitlenme eğilimindedir. Sert, refrakter ve spektrografa inatla görünmez. Polarimetri başka bir dönüş ekledi. 3I Atlas'taki toz taneleri derin negatif polarizasyonla ışığı saçtı. Çoğunlukla dış güneş sisteminde görülen bir desen, trans-Neptün nesneleri, iç kuyruklu yıldızlar değil. Bu, erken Hubble görüntüleme ile birleştiğinde, muhtemelen birkaç kilometreden fazla olmayan, CO₂ açısından zengin bir koma ile sarılmış kompakt bir çekirdeğe işaret etti. Bu tozun fiziği, sıkı paketlenmiş, submikron ve alışılmadık derecede tutarlı, herhangi bir sıradan yıldızın donma çizgisinin çok ötesinde bir doğum yerini önerdi. Gezegen bilimciler için bahisler keskinleşti. Sergilenen kimya sadece egzotik değildi, galaksinin en soğuk bölgelerinde gezegenlerin ve kuyruklu yıldızların nasıl oluştuğuna dair doğrudan bir ipucuydu. Laboratuvar replikasyonu için saat işliyordu. Hubble ve JWST'nin yakında Güneş tarafından kör edileceği göz önüne alındığında tüm gözler 3I Atlas derin uzaya kaybolmadan önce metal buharı ve toz fiziğini yakalamak için son bir şans için Mars yörünge araçlarına döndü.
Mars yedek haline geldi. Hubble ve James Webb Uzay Teleskopu güneş açıklığı tarafından kilitlendiğinde 3I Atlas'ı kritik geçişi sırasında yakalamanın tek yolu başka bir gezegenin yörüngesindendi. Mars Keşif Yörünge Aracı ve Maven her ikisi de kendi bilim kampanyalarının derinliklerinde ani yüksek riskli yeniden görevlendirme emriyle karşı karşıya kaldı. 10 Eylül 2025'te NASA'nın gezegen bilimleri bölümünden gelen gizli bir not, görev yöneticilerinin gelen kutularına düştü. Derhal yürürlüğe girmek üzere fırsat hedefi kampanyasına hazırlanın. Cisim 3 Ekim'de Mars'ın 29 milyon kilometre içinden geçecekti. Yüksek çözünürlüklü morötesi ve kızılötesi aletlerin komasını ve kuyruğunu incelemesi için yeterince yakın bir mesafe, ancak yalnızca pencere yakalanırsa. Politika şiddetliydi. Mars klimatolojisi ekipleri risk altındaki yıllarca süren temel ölçümleri öne sürerek mevsimsel verilerini kesintisiz tutmak için savaştı. Mühendisler hedefleme yazılımını yeniden yazmak, sensörleri yeniden yönlendirmek ve uluslararası ortaklarla gözlem yuvaları müzakere etmek için seferber oldu. Kongre bilim komiteleri devreye girdi ve benzersiz yıldızlar arası olayın öncelik almasını talep etti. Sonunda bilim bölümü protokolü bozdu ve genellikle haftalar süren bir süreci sadece 48 saatte tam onay için zorladı. Eylül sonunda Mars İleri Karakolu alarmda. Enstrüman ekipleri kuyruklu yıldızın hızının günberi noktasında neredeyse 98 km hata payı bırakmadığını bilerek hızlı ateşli gözlem dizilerini prova etti. 3 Ekim'de 3I Atlas en yakın geçişini yaptığında her iki yörünge aracı da dünyadan imkansız olan spektrayı, morötesi flaşları ve atmosferik okumaları yakaladı. 3 saatte Maven, çoğu görevin bir sezonda topladığından daha fazla metal buharı ve koma yapısı verisi döndürdü. Kumar işe yaradı. Mars, kısa bir pencere için insanlığın yıldızlar arası bir ziyaretçi üzerindeki tek gözü oldu. 2025'in sonlarında TESS ve Rubin gözlemevindeki yazılım mühendisleri zorlu bir gerçekle yüzleşti. 3I Atlas algoritmalarını bir değil, iki kez atlatmıştı. Ekim 2003 ve Haziran 2024'ten arşiv karelerinde zayıf, hızlı hareket eden izler gösterildi, gürültünün zar zor üzerinde ama gerçek. Yanlış alarmlardan kaçınmak için hiperbolik veya renk açısından tuhaf adayları filtrelemek üzere ayarlanmış tespit hatları en önemli sinyalleri sessizce atmıştı.
Otopsi hızlı ve acımasızdı. Hala eski günlükleri eleme yapmakta olan makine öğrenimi geliştiricileri, aykırı yörüngeleri ve yeşile eğilimli renk patlamalarını gerçek zamanlı olarak işaretlemek için kodu yeniden yazmaya başladı. Yeni görev, daha fazla yanlış pozitif ve gece yarısı telefon görüşmeleri anlamına gelse bile artık kaçırılan yıldızlar arası ziyaretçi yok. Veri incelemesini izleyen görev mimarları daha radikal bir düzeltme için bastırdı. Yazılım erken uyarıyı garanti edemiyorsa, donanım bir anda fırlatmaya hazır olmalı. Hızlı yanıt, durdurucu araçları için öneriler, güneş yelkenli araçlar, modüler enstrüman sürüleri, hatta tek kullanımlık CubeSat'ler, beyaz tahtalardan fon destelerine geçti. Teknik özellikler cesur. Haftalar içinde fırlatın. Hiperbolik hızları eşleştirmek için güneş basıncına binin ve kaybolmadan önce herhangi bir gelen cismi sensörlerle sürü halinde karşılayın. NASA, ESA ve özel ekipler, her biri 3I Atlas'ın eksik olarak maruz bıraktığı çevikliği vaat eden rakip planları tarttı. Bir sonraki ziyaretçi için plan net. Anket tetikleyicileri tuhaf renklerde ve sınırsız yörüngelerde ateşlenir. Durdurucu filolar hazır, sadece uzaktan izlemek için değil, bir sonraki yıldızlar arası haberciye yarı yolda buluşmak için. 3I Atlas'ın dersi her kod satırına ve her görev konseptine yazılır. Kozmik sürprizler hazırlık gerektirir, pişmanlık değil. Ekim 2025'te 3I Atlas, Mars'ın 29 milyon kilometre içinden geçti. Dünya teleskopları devreden çıktıktan sonra Mars yörünge araçları tarafından yakalanan en yakın yaklaşımı. Şimdiye kadar tespit edilen yalnızca üçüncü yıldızlar arası cisim olarak doğrulandı. 98 km günberi hızı ve hiperbolik yolu Atlas ve Küçük Gezegen Merkezi kayıtlarında doğrulandı. Spektra yoğun neon yeşili ışığı ortaya çıkardı. Ancak klasik C₂ Swan bantları yoktu. Bunun yerine karbondioksit suya 8-1 oranla baskınlık kurdu ve 20'den fazla güçlü nikel çizgisi eşleşen demir olmadan göründü, bilinen kuyruklu yıldız kalıplarını kırarak. Küresel gözlemlere ve acil veri toplamaya rağmen yeşil parıltının gerçek kimyasal kaynağı çözülmemiş durumda. Arşiv TESS ve Rubin verileri eski yazılım tarafından kaçırılan erken izleri gösterdi ve anket yükseltmelerini ve hızlı müdahale için görev önerilerini teşvik etti. 3I Atlas ayrıldı. Ancak anomalileri yeni bir standart zorluyor. Her yıldızlar arası ziyaretçi gezegen kökenleri hakkında benzersiz kanıt getiriyor ve hazır olma durumu her birinden öğrendiklerimize bağlı.